Bugün yüksek gökdelenlerle, geniş bulvarlarla modern bir başkent gibi görünen Ankara, 1985'te nasıldı? 1985 yılında, Türkiye'nin kalbinde yükselen bu şehir, 2.854.689 kişiye ev sahipliği yapıyordu. Yüzölçümü 30.715 kilometrekare, ilçe sayısı 20, köy sayısı ise 1165'ti. Bozkırla çevrili, İç Anadolu'nun ortasında bir başkentti Ankara. Ankara'nın doğusunda Yozgat, batısında Eskişehir, kuzeyinde Bolu, güneyinde Konya vardı. İsmi köklü bir geçmişten geliyordu. Ankira, yani çapa kelimesinden türemişti. Efsaneye göre Galat Kralı, kutsal çapayı arayan bu topraklara gelir ve Ankira kentini kurar. Yüzyıllar sonra bu kent, Cumhuriyet'in kalbine dönüşecekti. Tarım ve hayvancılık Ankara'nın temel geçim kaynağıydı. Buğday, arpa, nohut, mercimek, tütün yetiştirilir. Koyun, keçi, sığır ve kümes hayvanları beslenirdi. Bağcılık yaygındı. Ankara'nın meşhur Kalecik Karası üzümü bu topraklardan çıkardı. Ayrıca Elmadağ'dan çıkarılan mermer ve taşlarla sanayi küçük adımlarla ilerlemekteydi. Sanayi üretimi ise daha çok gıda, un, dokuma, çimento ve makine üzerineydi. MK'nin ağır sanayi tesisleri, Ankara'nın sanayi kalbini oluştururdu. O yıllarda toplam 1443 firma, 1513 fabrika ile kayıt altındaydı. Eğitimde gelişmiş bir şehir sayılırdı. Yani %78 okur yazarlık oranı, 1478 ilkokul, 906 ortaokul ve 517 lise vardı. Ve şehrin ruhu. Ankara oyun havaları, zeybekler, fidayda, misket. Her mahallede bir davul sesi, bir bağlama ezgisi yankılanırdı. 1985'in Ankara'sı, köyden kente göçün ortasında, sabah soğuğu ve kömür kokusuyla uyanan bir şehir gibiydi. Abdi İpekçi Parkı, Atatürk Orman Çiftliği, Güven Park. Ankara nefes aldığı yerleri henüz kaybetmemişti. Anıtkabir her zamanki gibi dimdikti. Ama etrafında gökdelen yoktu. Trafik çok daha sakindi. Bugün 2025. Görüntü değişti, sesler farklılaştı. Ama geçmişin Ankara'sı hala bir yerlerde yaşıyor. Bozkır'da yükselen Atatürk'ün başkentim dediği şehir, belleğimizin sessiz kahramanı olmaya devam ediyor. Zaman değişse de Ankara hep Ankara'dır.